Talisca kalmak istiyorum diyor. Domenico Tedesco kalmalı diyor. Brezilya'dan gelen haberlere bakılacak olursa Sambacı için bir hareketlenme var. Brezilya devleri Corinthians ve Grêmio'nun Fenerbahçe forması giyen Anderson Talisca'yı kadrosuna katmak için resmi temaslara başladığı iddia edildi. ESPN'in iddiasına göre uzun yıllardır kariyerini yurt dışında sürdüren 31 yaşındaki Sambacı, Türkiye macerasını noktalamaya yakın. Fenerbahçe ile sözleşme yenileme görüşmeleri sürse de Talisca'nın kariyerine Türkiye'de devam etme konusunda ikna olmadığı ve yıl ortasında kulüp değiştirmeye sıcak baktığı belirtildi. Talisca transferinin önündeki en büyük engel yüksek maaşı. Brezilya futbolu için yüksek bir maaşı var. Ülkesine dönmek için finansal şartlardan ödün vermek zorunda. Ancak Talisca buna da yanaşmıyor. Sambacı bu sezon çıktığı 28 maçta 17 gol ve 3 asistlik katkıyla Fenerbahçe'nin yıldızı konumunda.